Merhabalar, iyi akşamlar. Hocamız maçın değerlendirmesini yapacak.
Good evening.
Soru varsa daha sonra alabiliriz.
General evaluation of the game and then questions and answers.
Not happy with the first half of our team. I think the build-up, we decided too soon, too early for the long ball. We never looked like a team who normally we want to play from the back. Yeah, I think too soon the long ball, and without now the height up front with Luiz Adriano or Hagi, it's not easy then to win these balls. So we give away the ball too fast. The better chances were for Trabzon, we have to be honest. Okay, finally they scored the 1-0. And at halftime we spoke about some things. I think the second half was a lot better. We started to play. We create also some chances. We stay in the game. And it became a close game. We had some moments where we maybe could score 1-1. Didn't work out for us. And then in the final seconds, there was the penalty moment. If we look at now the video, then I think it's possible that you get this penalty, then maybe you get a draw and a point. We didn't get it, and in the dying seconds they scored the second goal, and that was game over. So we have to look at the good things, positive things. The second half was a lot better. It's only 2 days. We have the next match against Antep, so we have to prepare for this. Hopefully everybody is healthy so that we can choose from some more players on Saturday. And let's have a good match. Look forward to this and get the 3 points at home. That will ease our situation. So yeah, let's see what it brings. But very positive feeling to this match.
İlk yarı kesinlikle takımın oyundan memnun değilim. Özellikle oyun kurulumunda kötü organizasyonlarla başladık ve çok çok erken uzun topa yöneldik ki uzun topa yönelmemiz rakibin işini kolaylaştırdı. Çünkü bizim 3. bölgemizde fiziksel üstünlüğümüz olan oyuncular maalesef yoktu ve rakibe kaptırdık tüm topları. İkinci toplar da onların orta sahaları tarafından alındı ve çok top kaybı yaptık bu şekilde. Bu da bizim aleyhimize gelişti. Samimi olmak gerekirse rakip bizden daha fazla pozisyon buldu ikinci yarında. İlk yarıda daha fazla üstümüze geldi ve sonunda da 1-0 önde girdiler devreye. Devre arasında birkaç konuşmamız oldu takımdakilerle soyunma odasında. Onlara birkaç uyarılar yaptık ve ikinci yarıda yapmaları gerekenleri ilettik. Ki oyuncu grubumuz da bu reaksiyonu verdi. Oyunun içinde kaldık. Ortada bir maçtı.
Bir gol atıp da beraberliği kazanabileceğimiz bir maçtan bahsediyoruz. 90. dakikada bir penaltı pozisyonu var. Kanımca VAR'a gidilse verilirdi. Ancak bu opsiyonu kullanmadı hakem ve bu fırsattan da yararlanamadık. Son dakikada gelen ikinci golde zaten Trabzon'un galibiyetini perçinledi. İyi oynadık. Olumlu bakmalıyız. Olumlu şeyler çıkarmalıyız oyunumuzdan. Kötü oynadığımızı kesinlikle düşünmüyorum. En azından herkes sağlıklı bir şekilde eve döneceğiz bu akşam. Herhangi bir sakatlık veya cezalı durumla karşılaşmadık ve daha fazla oyuncu kullanma opsiyonumuz olacak Gaziantepspor maçı için. Şimdi cumartesi günkü Gaziantepspor maçına hem mental hem fiziksel olarak hazırlanma süreci. Orada kesinlikle 3 puan parolasıyla çıkacağımız bir maç ve 3 puan almamız gereken bir maç. Bu şekilde buradan çıkarılacak dersler ve olumlu notlarla Antalya'ya dönüyoruz.
Soru var mı? Teşekkürler. İyi akşamlar.